Merhabalar, merhabalar. Gününüz güzel, güzel günlerinizde aydınlık ve ışıkla birlikte hep beraber güzel güzel olsun. Bu bakımımızda Şubat ayı için Oğlak Burcu'yla başlıyoruz. İlk olarak birinci ay. Oğlak Burcumuzun elementi toprak, yönetici gezegeni Satürn ve buradan sonrasında ise hayat ağacı açılımı yapacağız. Daha sonrasında sorularımız da olacak. Tabii ki de biraz daha eğlenceli, biraz daha güzel de geçecek. O zaman yavaştan başlayalım. Oğlak Burcu için öncelikli olarak karakter analizi. Yani bizim negatif özelliklerimiz de var, pozitif özelliklerimiz de var. Biz bu negatif özelliklerimizi pozitife çevirmeye çalışacağız ki hayat konusunda şansımızı olduğunca artırabilelim. Şimdi ne kadar iyiyse o kadar iyiye aldım, kabul ettim. Niyetlerimizi her zaman pozitif bir şekilde ediyoruz ve niyetlerimizin içerisinde asla sabırla ve olumsuzla ilgili herhangi bir şekilde niyetimiz olmayacak. Örneğin ben çok yorgunum ama iyi olmak istiyorum. Bu şekilde niyetimiz olmayacak. Ben her zaman enerjiyim ve sürekli güçlüyüm gibi ifadeler kullanmalıyız. Hem ifadelerimiz net olacak hem de güçsüzlüğümüzle, negatif özelliğimizle alakalı olarak niyetimizin içerisine bunları katmıyoruz. Ve bir de Oğlak burçları fazlasıyla özgürlüğüne de düşkündür. Bizden bir sonraki burçtur. Benim de burcum Yay burcu. O yüzden dikkatli olmalarını öneririm. Fazlasıyla lider ruhlu, kendi kararlarını alan bir burç. Ama işte önemli olan da ergenlik çağlarımızda, biraz daha cahil yaşlarımızda verdiğimiz kararlar ileriki yaşlarımıza fazlasıyla etki ediyor. Bu etkilerin en güzel bir biçimde kullanmak için başlıyoruz. Hazırsınız. Gözlerimizi kapatıp sağ elimizi de iman tahtası dediğimiz yere koyalım ve niyetimizle birlikte başlıyoruz. Şimdi öncelikli olarak Şubat ayında neler neler var Oğlak Burcu için. İlk öncelikli olarak kalpte ve hayatla ilgili olarak sürekli bir muhakeme. Bu muhakemede aileyle olan bağların hem güçlenmesi hem de negatif yönden ayrıştırıcı hareketler içerisine girdiğini gösteriyor.
Burada ayrıştırıcı dediğimiz şey de onların olumsuz davranışlarını biz kabullenmiyoruz. Onlara karşı bir isyankarlık durumu var. Yani bizim bir durumumuzdan dolayı onların bize telkinleri bize iyi gelmeyecek şekilde söylemleri var. Biz de bu söylemlerine hem zihnimizde hem de reele taşıyoruz. Yani bu konuda onları uyarıyoruz. Fakat bu tatlı dille mi oluyor? Hayır, olmuyor. Çünkü o raddeyi biraz daha aşmış. Güven duygusu kaybedilmiş. Biraz daha yalnızlık hissiyatına bürünülmüş. Ve burada aile konusunda yalnız, tek başına kalmış, ne yaparsa kendi için yapacak ve kendisi için mücadele edecek. Onu kendinden başka düşünmeyecek. Yani Oğlak Burcumuz bu ay tek başına mücadele ediyor. Gerçi bundan öncesinde de öyle. Her şeyi kendi tırnağıyla kazıp, kendi tırnağıyla çalışmış, emeklerini bu yönde kullanmayı da becerebilse çok güzel olurmuş diyeceğiz ki işte burada da talihsizliklere yine baş göstermeye devam etmiş. Şimdi şöyle söyleyeyim bir de Oğlak Burcu'nun bir de taşları vardır. Bu biraz daha değişkenlik gösterir. Ben de kullanıyorum burada. Kristal kuvars, koyu mavi taşlar tercih edebilir. Sultanit biraz daha parlar ama onun için en uygunu amatisttir, jasper olabilir ya da onyx taşını kullanabilir. Çünkü burada önemli olan fazla olan yoğun enerjinin boşaltılması. Yani fazla enerji de iyi değildir hiçbir zaman. Taşıyamayacağımız yükün altına girmek insanı zorlar. Fazla yük birikmesi de insan için iyi değildir. Yani şöyle söyleyelim, bahtsız bedevilik dönemi Şubat ayı içerisinde fazlasıyla var. Ama bunun üstesinden geliyor mu burcumuz? Şu şekilde: çok fazla güçlü bir karakter, çok fazla yönlü bir karakter. Her ortama ayak uyduran, her gittiği yerde başarıyla alnı ak bir biçimde çıkan bir burç. Fakat bu sivri zekası, sivri dili onun başını belaya sokuyor. Bundan dolayıdır ki kaybediyor. Eğer girdiği ortamın rengine göre hareket etse, kuralına göre oyununu oynasa bu durumlara düşmeyecek. Ama fazlaca bir kendinde adil olma eğilimi var. Her zaman ve her zaman. Doğru neyse o, dobra, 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 dobur. Böyle bir yöntem sergiliyor. Ama Biraz daha sessizleşeceği dönem gelecek. Fakat bu zaman için değil. Savaşmaya daha gücü yetiyor. Ve bu şu sırada özellikle Şubat ayı içerisinde bir hastalık, bir yorgunluk, bir böyle her şeyden bıkkınlık gelmiş bir hal var. Omuzlarından biraz daha yük, fazlasıyla bir ağırlık yapmış durumda. Bir çıkış yolu arıyor. Bu çıkış yolu da eskiden tanıdığı bir arkadaşının vasıtasıyla olması durumu görünüyor. Fakat bu arkadaştan yana da çok da fazla ümitlenmiyor. Çünkü ona da güven derken şöyle o arkadaşlık durumunda onun da çok fazla gücünün yeteceği bir durum yok. En nihayetinde yağmasa bile en azından gürlüyor. Böyle bir durum var. Aileden kişilerimiz de olabiliyor. Ama bu senin arkadaşın için geçerli. Ama arkadaşını suçlanmak yerine kaderini kabullenme durumun var. Ki nihayetinde onun da sana benzer bir durumu var. İkiniz de birbirinize denksiniz. Kaderleriniz de bu yönüyle kesişmiş. Bu arkadaşlık yönü dediğim ilişkinizde olabilir. Çünkü burada yakınlık derecesi fazla. Aileden biri gibi bir durum var. Serzenişiniz de kadere bu yüzden. Neden kaderim bir türlü dönmüyor? Kör talihin penceresine taş atalım diyelim. Şimdi şöyle söyleyelim. Burada almanız gereken 3 önemli karar da var. Birincisi bir yer değiştirme. İkincisi pozisyon değiştirme. Yani bu iş değişikliği olur ya da ortam değişikliği olur. Bu yönüyle bir de şöyle söyleyeyim. Bu konuda da dikkat edilmesi gereken en önemli şey de ani kararlardan ve fevri durumlardan, yani hızlı alınması gereken kararlar olur. Bu durumlarda sakinliğinizi korumanız gerekiyor. Kararı sonrasında alınmanız ve uygulamanız gerekiyor. Ki nihayetinde hep de bu yüzden serzenişiniz. Yani ilk anda konuştuğunuz zaman sizin her zaman bir kaybedişiniz var. Öfkeyle kalkan her zaman zararla oturuyor. İşte Oğlak Burcu'nun gerçekliği de tam olaraktan bu yönde. Şimdi şöyle olarak size 3 tane tavsiye kartı açıyorum. Öncelikli olarak size diyor ki geçmişinizin size engel olmasına izin vermeyin. Yani burada diyor ki geçmişte ne olursa olsun, ne gibi başarısızlıklar yaşadın önemli değil. Ne gibi rahatsızlıklar atlattın, başından türlü türlü badireler geldi. Fakat sen yine yılmadın. Yenilmiş gibi göründün ama kaldığın yerden her zaman devam etmesini bildin. İşte tam da şimdi bu videoyu izliyorsun. Senin için şifalanma vakti.
Ve bu konuda da şöyle bir şey söyleyeyim sana. Yine aynı şekilde kartların tavsiyesi. Gururunun yoluna çıkmasına izin verme. Yani hedefe giden yolda bazen rengini değiştirmesini de bil. Ki nihayetinde belirli bir zaman sonrasında insanlar hep böyle yapar. Ama biraz geç ama biraz erken. Bu konulara dikkat etmek gerekir. Daha sonrasında senin için merak ettiğin yere doğru geliyoruz. Burası iş değil. Burası <laughs> aşk kısmı. Evet, geliyor. Genç kızlarımız, evlenmek isteyenler, evlenmiş olup boşanmak isteyenler. Evet, yerlerimizi alalım, saflarımızı da sıklaştıralım. Nedendir ki <laughs> evliler boşanmak, boşanmışlar da tekrardan yuva kurmak istiyor. En nihayetinde ise şöyle bir durum var. Hayatımıza her zaman güvenebileceğimiz bir insanın olmasını istiyoruz. Biz bir yarım elmayız, diğer yarımızı bulmak istiyoruz. Arayışımız da hep de bu yüzdendir. Şimdi ilişkimize doğru gidelim bakalım bakalım. Şöyle güzelce kartlarımızı karalım. Aldım, kabul ettim. Bütünün hayrına, bütünün enerjisine, iyileri aldım, kötüleri iptal, iptal, iptal. Özel olaraktan danışmanlık isteyenler mesaj atabilir. Kahve falı, tarot, yıldızname için ve kişiye özel ritüel çalışmaları için mesaj atabilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi, aldım kabul ettim yazmayı unutmayalım. Beni de takip ederseniz çok çok sevinirim. Her zaman evrende aldı verdi dengesi olur. Bunu da sağlayalım. Hadi bakalım. İlişkimizle alakalı olarak şöyle söyleyelim. Şu sıralar bir negatiflik var zaten. Bu ilk başta belirgin olan bir durum. Burada belirginlik şöyle. Onu fazlaca bir kıskanma, onun da bu duruma karşı dumursuzluğu, yani bir boş vermişlik, bir gamsızlık hali ki senin de korktuğun şeylerden bir tanesi onun farklı bir yöne doğru gideceği. Ki burada da şöyle söyleyeyim, senin fazla sahiplenişin onda biraz geri çekilmeye neden olmuş. Sevmesine izin ver. Seni özlemesine izin ver. Her dakika sormana gerek yok. Ama burada senin bir gurur yaptığında görünüyor. Bu gurur da şöyle söyleyeyim.
arkadaşlarının tavsiyesine uymaman gerekiyor. Burada nihayetinde olan bu senin düşmanın değil. İleride birlikte yaşayacağını ümit ettiğin kişi, hayalini kurduğun bir evle birlikte. İnşallah o da olur diyelim. Şimdi şöyle, geleceğe dair bir karamsarlık durumu var. Çünkü önünü göremiyorsun. Ve burada da bir konuşmamazlık süresi var. Burada bir ayrılık süresi var. Burada hoşnutsuzluğun olduğu, bir tarafın kaçamak yaptığı, kaçak dövüştü, bir tarafın ise işi ciddiyete götürdüğü, fakat bu ciddiyet karşısında da karşı taraftan herhangi bir şekilde ciddiyet göremediğinden dolayı, hırsından dolayı kavga ettiği görünüyor. İşte bu oyuna gelme. Gelmeni önermem senin için. Nihayetinde de kaybetmeyi sevmiyorsun. Bu oyunu kuralına göre oynaman gerekiyor. Şimdi burada şöyle söyleyeyim. Sizin için tekrar bir görüşme var. Bir iletişim var. Bu iletişim de bir mecburiyetten dolayı olacak. Onda eşyanı unutmuş olabilirsin. Ya da alışveriş yapmanız gerekiyordur herhangi bir konu hakkında. Bu materyal de olabilir, normal alışveriş de olabilir. Bu konu üzerinde sizin tekrardan buluşmanız, görüşmeniz olacak. Emanet vesaire bunlara benzer bir şey de olabilir. Ki bu süreçte bir de kıskançlık durumu gözler önünde. Şimdi burada bir de senin korktuğun bir durum var. Başkasına giderse, başkasıyla olursa gibi. Şimdi bu durumdan fazlasıyla bir korku ve karşı tarafında düşünceleri aynı bu şekilde gelmiş. Üzerinde bir şey mi olabilir? Biz iyiydik ama siz nazara gelmişsiniz. İlişkinizi fazla anlatmışsınız arkadaşlarınıza. Bunu böyle yaparsanız ne olur? İlişki baştan aşağı yıkılır. İlişkiler dedikodular üzerine kurulmaz. Kişilerin kalplerinin uyumuyla birlikte olur. Gelecek planlarında aynı hedef doğrultusunda çalışırlar, çabalarlar. Fakat burada çıkar çatışması, farklı bedenlere gitme isteği olunca işte burada durumlar çatışıyor. Buna özellikle dikkat ediyoruz. Şimdi hayatımız boyunca yanlış kararlar almış olabiliriz. Ama bundan sonrasında doğru yola doğru gideceğiz. Niye? Çünkü vaktimiz kısıtlı. Mutlu olmak için en güzel çağlarımızdayız ya da geçiyoruz. Ya da olgunluk çağlarımızdayız artık. Bir an önce bu iç huzuru normal ve stabil bir hale getirmemiz gerekiyor.
Şimdi bundan sonrasında şöyle sizin için huzura doğru gitme var. Bu huzura doğru gitmede hayat konusunda sizin çabalarınız ve çalışmalarınız sonucu bir sonraki ayda düzelme göstereceği görünüyor. Ama burada dikkat edelim ki senin bu fazla çalışman yani öbür tarafı da kıstırıyor biraz. Biraz senden uzaklaştırması var. Buna dikkat et. Biraz özlemesine izin ver. Arkadaşlarından dedikodu dinleme, yorum yapmasını isteme. Çünkü şöyle söyleyeyim, özellikle kadın bireyler birbirlerinin iyi olmasını istemez. Kadınlar erkeklerle, erkekler erkeklerle daha iyi arkadaşlık kurar. Niye? Çünkü kadınların içlerindeki tutku her zaman çok daha fazladır. Çok daha fazla detaycı olduğu için olur olmaz yerden bile düşünürler. Bundan dolayı hata yapma potansiyeli çok daha artar. Bazen düz mantık bakmak her zaman iyidir. Her zaman diyelim, bazen de nadir olduğu durumlarda olur tabii ki de. Ve şöyle senin için yeni bir yol almada görünüyor. Bu yol alma süresi boyunca senin yapman gereken şeylerden bir tanesi yokluğa karışmak. Yani böyle bir sessizliğe gömülmek. Senin için en güzeli zaten bu olacak. Adaletin de tecelli etmesine bu senin yokluğun sağlayacak. Buna çok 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 önem vermeni istiyorum senden. Az bir süre özlesin, az bir süre senin yok olman onun içindeki aşk kıvılcımlarını, sönmüş korları tekrardan harlayacak. İşte bunu böyle yaparsan senin için ileride hem kazançlı hem de kalbinde ukde kalmadan mutlu ve emin adımlarla birlikte ilerlediğin görünüyor. İnşallah sonu güzel bir evde, bir yastıkta kocamak, bir yorganda paralanmak nasip olsun diyelim. Şimdi burada senin için kazanç var dedik ve özellikle burcundan dolayı da bu konulara dikkat etmen gerekir. Fazla lider ruhlusun, kararlısın, azimlisin ama kanaatkarlığın yok. Bu konuya dikkat et. Yani şöyle söyleyeyim. İşe başlıyorsun ama devamını getirirken sıkıntı çekiyorsun. Yani burada boş vermişliğe gidiyorsun ya da planından farklı bir yönde hareket ediyorsun. Duygularına yenik düşünüyorsun. Yani bu duygu dediğimde öfke, kin, nefret, o anki kızgınlık barisinde. İlk anda göstermemeye dikkat et. Ki sonradan aşkın alevi sönmek zorunda kalmasın. Ki bu durumda da istemediğin şeyler oluyor. Burada da yalnızlığa itilme diye.
Evet, bizim de bakımımız bu şekildeydi. Her zaman iyi özelliklerimizi ve kötü özelliklerimizi bir kenara, bir kağıda yazalım. Ben böyle böyle bir insanım. Ben ne yaparsam hayatta daha fazla mutlu olabilirim diye bir ödev şeklinde kendinize yazın ve o şekilde hayatımızı idame ettirmeye çalışalım. Öncelikli olarak kendimizi tanıyalım. Ne istediğimize net bir şekilde karar verip net bir şekilde ilerlediğimiz yoldan ödün vermeyelim. Ufak tefek küskünlükler her zaman olur. Kırgınlıklar her zaman olacaktır. Çekişmeden pekişilmez. Diyelim, güzelce yavaştan kapatalım. Danışmanlık isteyenler, bakımlar, onun dışında özel olaraktan ritüel çalışmalarıyla alakalı bilgi isteyenler, astroloji dersinden haberdar olmak isteyenler beni takip edebilir. Yorumlara aldım kabul ettim yazmayı unutmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle sizleri çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.